Sağ olunuz.
Nasıl isterseniz. Değerli konuklar, hoş geldiniz. Günün tamamında gastronominin farklı boyutlarını dinleme fırsatı oldu sizler için, bizler için de keza öyle. İşin ekonomisi, sosyolojisi, gittiği yer ya da başladığı hikayeden tutarak birçok nokta konuşuldu. Ama bu işin, bu hikayenin temelinde, yani devamının konuşulabilmesi için tabii başta tarlaya, bağ bahçeye dönmek, toprağa bir dokunmamız lazım, suya bir bakmamız lazım. Yani tarımı biraz konuşacağız bu bölümde. Çünkü İnsanoğlunun varoluşundan bu yana medeniyetlerin hem yükselişi hem çöküşüne baktığınız zaman o hikayelerin bir yerinde mutlaka tarım ve gıda vardır. İklim faktörü vardır, kuraklık etkisi vardır ya da işte doğal kaynaklara yakınlık, uzaklık, bunların ilişkileri medeniyetlerin varoluşunda mutlaka bir hikayenin ucundan, köşesinden dokunur. Şimdi biz de bu işin sürdürülebilirliğini konuşurken tabii doğal kaynaklar üzerindeki o risklere de bakmamız gerekiyor maalesef. Yani toprak üzerinde baskı var, su kaynakları keza öyle, biyoçeşitlilik tehdit altında. Dolayısıyla bu işin sürdürülebilirliğini konuşuyorsak ya da sürdürülebilir tarım kavramını ortaya koyuyorsak artık bu bir seçenek, bir tercih değil, bir zorunluluğa dönüştü. Aksi takdirde bu işin hakikaten faturası hem ekonomik hem de çok daha ötede insanoğluna çıkacak. Biz bunu gördük, görüyoruz. Şimdi süreyi de iyi değerlendirmek adına bu 20 dakikalık süreçte iki değerli konuğumla fotoğrafın tamamını sizlere aktarmaya çalışacağız. Hem işin bir tespit tarafı olacak hem de belki böyle öneriler, örneklerle dünyadan önerilerle biraz sizlere ışık tutmaya çalışacağız. Ayşin IŞIKGECE ile başlamak istiyorum. Ayşin Hanım Tanışık Danışmanlık Şirket sahibi, aynı zamanda 27. Dönem Tarım Bakan Yardımcısı. Dolayısıyla işin kamu tarafıyla, özel sektörle farklı açılardan bakabilecek bir vizyona sahip. Ayşin Hanım, şimdi iklim değişikliği faktörünü konuşuyoruz. Bir taraftan dünya nüfusu artıyor, ekilen tarım arazileri azalıyor, su kaynakları keza baskı altında. Bir taraftan baktığımızda gıda atık ve israfıyla ilgili başka bir dünya var karşımızda maalesef. Bu işin sürdürülebilirliği ve trendleri okumak adına ne yapmak lazım diyerek sözü size bırakıyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Herkese saygılar sunarak başlamak istiyorum. Müsaadeniz olursa ben bir sunum var. Onun üzerinden geçeceğim. Kendim de kalkayım sunumu görmek için.
Şimdi aslında biraz içi karartarak başlayacağım. Çünkü tarım dediğimizde şu anda birçok konunun aleyhte işlediğini görüyoruz. Başta iklim değişikliği olmak üzere. Bugün IPCC raporlarına göre iklim değişikliğinin etkisi 2 derece olduğunda bunun tarıma etkisi %11'lik bir azalma oluyor ama bir yandan da nüfus artışı var. Dolayısıyla bakıldığında sıcaklık artışını küçümsüyoruz. 2 dereceden ne olur ki diye düşünüyoruz ama vücut ısımızın, ateşimizin 2 derece arttığında vücudumuza yaptığı etki gibi doğaya bir etki var. Bunu unutmamak gerekiyor. Bu rakamlar bize küçük kalabilir ama aslında öyle değil. Şimdi dünyadaki rakamlara baktığımız zaman nüfusun son 50 yılda 3 kat arttığını, kentleşmenin %30'dan 56'ya çıktığını görüyoruz. Bu bütün dünyada böyle. Dünya rakamlarını veriyorum zaten. Ciddi olarak kırsal boşalıyor, biyoçeşitlilik üretilmemeye başlıyor, üretim yapılan alanlar binalaşıyor gibi bir durum var nüfus artışına paralel olarak. Aynı zamanda tarımsal alanların %20'sinin sulamaya açılması demek, son 50 yılda modern sulamaya geçmekten bahsediyorum. Bu çok önemli bir şey çünkü tarımda çok büyük bir su kaybı var. %20'lik bir iyileşme var burada ve dünya gayri safi hasılasının da son 50 yılda 66 kat arttığını görüyoruz. Şimdi bir yandan iklim değişikliğiyle birlikte hepimizin yaşadığı, gördüğü çok ciddi doğal afetler var. Bunlar nedir diye baktığımızda dünyada yine son 50 yılda doğal afetlerin 5 kat daha fazla arttığını görüyoruz tüm dünyada. Ve doğal afet zararının 210 milyar dolar olduğunu görüyoruz dünya çapında. Dünyadaki en şiddetli 8 yangının son 10 yılda çıktığını zaten hepimiz biliyoruz, takip ediyoruz. Ekonomik kaybının %60'ının da tarım sektöründe gerçekleştiğini maalesef ölçümlüyoruz. Şimdi dünya nüfusu 2050 yılında ne olacak böyle giderse diye baktığımızda, çünkü işte global ısınma, tarımın buna bağlı olarak düşüyor olması, bir yandan nüfus artışı ve binalaşmanın, yolların, karayolu, demiryolu vesaire gibi yolların tarımdan çaldığı etkilerle tarım alanının gitgide küçüldüğünü, bir yandan da iklim değişikliği etkisiyle verimliliğin düştüğünü görüyoruz ve birim alandaki verimliliğin de önemli bir konu olduğunu görüyoruz. Şimdi 2050 yılında 0,5 derecelik bir artışın daha olduğunu düşündüğümüzde 0,5 derecelik bir artışın toplamda doğaya etkisi nedir diye baktığımızda dünya nüfusunun yarısının susuzluk riskiyle karşılaşacağı bir durum olduğunu ölçümlüyor uzmanlar.
Ve aynı zamanda 1 milyon türün yok olma riski. Dünyayı yıpratan, dünyayı bu şekilde yok edişe doğru götüren etkinin insanlardan kaynaklandığını görüyoruz. Yani diğer bütün yaşayan canlılar böyle bir etki yapmıyor ve 1 milyon türün 0,5 derecelik bir artışla doğada görevi olan türlerden bahsediyorum, yok olmasından bahsediyoruz. Orman yangınlarının 2 kat daha fazla olması ve 3 kat daha fazla kuraklık, sel, taşkınlar gibi bir durumun olması. Biraz önce söylediğim gibi vücudumuzun ısısı arttığında vücudumuza yaptığı etki aslında doğada yaşanıyor ama biz bunu çok fazla hissetmeden 2 derecelik artışı aslında küçümsüyoruz. Şimdi biz dünyamızda aslında gıdanın bir adaletsiz dağılımı da var. 52 ülke şu an itibariyle su sıkıntısı çekiyor. 45 ülkede su sıkıntısı yaşıyor. Pardon, ilk söylediğimde gıda sıkıntısı yaşıyor. 45 ülke su sıkıntısı yaşıyor. 12 milyon hektar, her yıl 12 milyon hektar kadar tarım arazisi dünyada yok oluyor. Bu çok önemli. Artık gıda yapılamaz hale geliyor. Dolayısıyla nüfusun arttığı ve gıdanın da mutlaka erişilmesi gereken bir değer olduğunu düşündüğümüzde bütün bunlara bakarak hep birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Yine 1 milyar kişi dünyada yetersiz beslenmeyle karşı karşıya ve 810 milyon kişi de obeziteyle mücadele ediyor gibi bir ters dengenin içindeyiz. Şimdi bu rakamlara muhtemelen çok aşinasınız. Dünya nüfusunun 2050 yılında 10 milyar olması bekleniyor. Şu anda 8 milyar olarak açıklandı. Türkiye nüfusunun da 2050 yılında 105 milyon olması bekleniyor. Bu şu demek, bugünden itibaren %70 daha fazla gıdaya, bugünden itibaren %15 daha fazla suya ihtiyacımız var ki bu yeni gelen nüfusu besleyebilelim. Dolayısıyla hep bir dilemma grubundan bahsediyorum size. Daha fazla gıdaya ihtiyaç, bir yandan gıdanın üretildiği alanların küçülmesi ve değişen iklim koşullarıyla birlikte, doğanın dengesiyle birlikte bunun da biraz daha zorlaştığı ve azaldığı bir parametreden bahsediyorum. Bir yandan da ciddi bir gıda israfı var. Atıyoruz, çok fazla atıyoruz. Otellerden, restorandan, kendi evimizden. Dünyadaki rakamlara baktığımız zaman 1,3 milyar ton tarladan çatala her yıl gıda kaybı maalesef yaşanıyor.
750 milyar dolar global düzeyde israf var. Bu da çok ciddi bir şey çünkü bütün bu israfın tamamının doğadan çekilen mineraller ve toprağın gücü olduğunu ve bunun da sınırlı bir güç olduğunu mutlaka biliyor olmamız gerekiyor. İsraf edilen gıdayı üretmek için gerekli alan Çin'in yüz ölçümü kadar. Yani Çin'in yüz ölçümü kadar üretilmiş ürünü biz çöpe atıyoruz gibi bir dünya gerçeği var. Bu da son derece dikkat çekici bir rakam. Bir yandan çok ciddi bir su kısıtı var. İklim değişikliğinin etkisi aslında suyun miktarı aynı ama nüfus artışıyla birlikte suyun kullanımının son derece mantıklı bir seviyeye doğru gitmesi gerekirken şöyle bir tahmin yaparak size daha iyi özetlemek istiyorum. Dünyadaki bütün suları 5 litrelik bir cam şişeye sığdırdığımızı düşündüğümüzde bir oran orantı yaptıracağım. İnsanlığın kullanacağı su miktarı, tatlı su miktarı bir tatlı kaşığına tekabül ediyor oran orantı olarak. Bunun %75'ini maalesef bilinçsiz sulamayla tarımda kaybediyoruz. Dolayısıyla tarımda bilinçli sulamaya geçilmesi ve buradaki suyun son derece kısıtlı ve gerekli şekilde kullanılıyor olması hem toprak sağlığı açısından hem ürün sağlığı açısından hem de kaynaklarımızın düzgün kullanımı açısından son derece önemli konular başlığı altında devam ediyor.
Son bir dakika toparlarsın.
Tamam, çok hemen toparlıyorum. Bizim 1950 yılında kişi başına hektar ne kadar diye baktığımızda 0.78 iken 2050 yılında da bu rakamın 0.50'ye doğru gideceğini, yani üretim alanının gitgide azaldığını görüyoruz. Şimdi peki bu böyle bir şey var ama öldük, bittik, mahvolduk mu? Hayır. Yapılacak çok şey var. Modern teknolojilerin tarımda kullanılmasından tutun da modern sulamaya geçilmesi, aynı zamanda kullanılmayan tarım arazilerinin kullanılmış olması, sertifikalı tohum kullanılıyor olması, tarımdaki teknolojinin gerçekten çok alternatifleri var. Bunların düzgün kullanılması, gıda kaybının olmamasına özen gösterilmesi, planlı üretim ve son zamanlarda çok fazla konuşulmaya başlanan işte bu çartta gördüğümüz rejeneratif tarım. Yani toprağın sağlığını tekrar kazandıran, çünkü toprak da çok yorgun ve kimyasalların verdiği, gübrenin verdiği nedenden dolayı çok yorgun ve ürün veremeyecek duruma doğru gitme noktasında olmaması için bizim mutlaka şu gördüğünüz 5 parametreden oluşan rejeneratif tarıma geçiyor ve toprağı sağlığına kavuşturduktan sonra ürünün ve insanın ve canlının sağlığının daha sürdürülebilir olduğu bir topluma doğru gidiyor olmamız gerekiyor.
Evet.
Buradaki parametrelere çok girmiyorum vaktimiz olmadığı için. Çok kısa trendlerden bahsedeceğim. Çok çok kısa.
Süre taşıyacağız ama o zaman.
İrfan Bey, tamam.
Çünkü Emrah Bey'in süresinden yiyoruz şu anda.
Tamam, hemen hemen bitiriyorum. Şöyle, şimdi trendlere baktığımız zaman özellikle mi ekonomi trendinin önem kazandığını görüyoruz. Son zamanlarda özellikle pandemiden sonra benim sağlığım, kendi sağlığımla ilgili kaygılar, zayıf mıyım, yaşıtlarıma göre iyi miyim, spor yapıyor muyum, sağlıklı natürel gıdalar kullanıyor muyum? Yeni trendlere baktığımızda fonksiyonel gıdalar, vegan gıdalar, bütün bunlar son derece önemli. Kent tarımı, kentlerin etrafında Carrefour bununla ilgili güzel projeler yapıyor. Kentin etrafındaki tarımın o kenti beslemesi, 0 kilometre yaklaşımı, daha tazelik, karbon ayak izi bırakmadan düşük maliyetli ürüne ulaşmak ve kırsala kendisinin etrafında para yaratmak. Samsun'daki mağazalara, Perakende'deki arkadaşlar için söylüyorum, Samsun civarında üretilen ürünleri almak, hem orada tarımın yaşıyor olması, 0 kilometre yaklaşımı, karbon ayak izi, maliyet, tazelik vesaire açısından son derece önemli şeyler.
Evet.
İstanbul'un etrafında bile çok ciddi bir tarım var. Onun dışındaki başlıkları da söyleyip hemen kapatıyorum. Rejeneratif tarımı söyledim. İzlenebilirlik ve atık yönetimi de ve yine sabahtan bol bol konuşuldu. Coğrafi işaretli ürünler ve bunları yaşatmak, endemik çeşitliliği bitirmeden tabaklarımızdaki lezzeti, farklılığı, damak tadını sürdürülebilir yapmanın son derece gastronomi açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Emrah Bey, hiç zaman kaybetmeden sözü size vereceğim.
Evet.
İsterseniz hem Türkiye hem biraz da dünyadan da rakamlar, örnekler vererek bu işin tabii teknoloji boyutu var, Ar-Ge'si var, inovatif çözümler var. Böyle bir geriye de gidebilirsiniz tarihten.
Olur.
Nasıl isterseniz söz sizin, buyurun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ayşin Hanım'a da teşekkür ederiz. Orada pek değinilmeyenlere değinmeye çalışayım, tekrara düşmeyelim. James C. Scott diye bir yazar var. Daha doğrusu siyaset bilimci profesörü. Yale'de hoca. Tahıla Karşı diye bir kitabı var. Okumanızı tavsiye ederim. James C. Scott diyor ki devletleri tahıl yaratır diyor. Yani devletleri niye tahıl yaratsın? İnsan düşünüyor. Tahılın nasıl bir önemi var da devletleri yaratıyor? Neolitik döneme bakıyor. Diyor ki tarihte diyor bir mercimek devleti yok diyor. Nohut devleti de yok diyor.
Mini yumru patates devleti de yok diyor. Muz devleti de yok diyor. Gerçi muz cumhuriyetleri var ama o tarihte muz devleti yok.
Kastettiği de o değil zaten.
Evet, evet. Ama tahıl devleti var. Çok ilginç. Maliye politikası açısından vergi memurlarının tek yıllık bitkilerde, tahılda, tarla bitkilerinde hasatı öngörebildiği ve toprağın üzerinde yetiştirilebildiği ve belli bir dönemde hasat edilebildiği için vergi toplama açısından devletin var olma sebebi gelirleri garanti etmesi açısından tahıl devletleri yaratmış. Aslında bir tahıl kümelenmesi etrafında devletler yaratılmış. Sonra soya Çin'de evcilleştirilmiş, Orta Asya'da nohut mercimek evcilleştirilmiş ama hep başat aktör buğdayla arpa olmuş. James C. Scott da bunu söylediği zaman devletleri tahıl yaratır diye hepimizin bir düşünmesi lazım. Yani tarımla ilgili bizim verdiğimiz veya önem atfettiğimiz hususlar kaçıncı sıralarda geliyor? Oysa ki Neolitik çağa baktığında tarım devleti yaratan bir husus.
Evet. Hatta Harari miydi? İşte biz insanoğlu buğdayı mı ıslah etti, buğday mı insanoğlunu ıslah etti acaba diye tartışması.
Evet. Zaten onun da aynı teorisi var, hemen hemen benzer. Egemen olması çabaları acaba tahılı ürettirip devletlerin bir refaha ulaşması ve güce ulaşması mıydı yoksa bu tam tersi miydi? Şimdi bu James C. Scott'ın yaptığı tarihsel şeyden gidersek günümüzde de geldiğimiz nokta gene bu tarım konusunda guru diyebileceğimiz Philip Lymbery diye bir yazar var. 60 Harvest Left diye bir kitap yazdı, son kitabı. Bundan önce de çok ilgi çeken bir başlıkla Farmageddon'u yazmıştı. Diyor ki sadece hani bizim büyükler yanımızda derdi ki eskiden daha kaç sene kiraz yiyeceğiz. Yani kaç yıl ömrümüz kaldı. Bu adamcağız da diyor ki 60 hasatımız kaldı. Dünyanın kaynaklarını biz tükete tükete tahıl devleti yaratan tahıldan geldiğimiz nokta devletleri yok edecek bir duruma geldik. Tabii bu büyüklükler nedir diye dünyaya baktığımızda 2000'li yıllarda 6,5 milyar ton tahıl üreten dünyamız 9,5 milyar tonlara geldi 2022'de. Büyük bir artış var. Tabii bizim yeşil devrim diye bize öğretilen bu anladığınız yeşil o manada yeşil değil. Kimyasal gübrenin hayatımıza girmesi 1950'lerden sonra, daha doğrusu İkinci Dünya Savaşı'nda amonyum nitrat üreten fabrikaların boşa çıkmasıyla birlikte nitrat nerede kullanılır, toprağın da ihtiyacı var deyip o fabrikaları dönüştüren endüstri geldiğinde evet dünya %70-80 fazla üretmiş. Bazı ürünlerde 2,5-3 katına çıkmışız. Bunun ciddi manada bitkiyi beslemede etkilerini görmüşüz ama neyi kaybetmişiz? Topraktaki erozyonu kaybetmişiz. Toprak erozyonu olmuş, toprak kirlenmesi olmuş, leaching olmuş. Yani tatlı su kaynaklarını kimyasal gübrelerle biz maalesef kirletmişiz. Tabii bütün bunlara baktığınızda bu kirlenmeyle birlikte tarımsal üretim nerelere gidiyor?
Bugün bizim Türkiye'de mesele olan aslında uzun süredir de zengin yiyeceği gibi bilinen muz, dünyada 120 milyon ton üretiliyor. Meyve dediğinde başı çekiyor. Sebze dediğinde domates 200 milyon ton üretiliyor. Yani üretim fonksiyonunda bir artış var. Ama tabii bu nereye ne kadar yansıyor ona bakmak lazım. Hep Türkiye'de diyoruz ya, Türkiye'de ölçek sorunu var. Tarım arazileri parçalı. E kardeşim, tarım arazileri parçalı da dünya acayip bir ölçekte mi çalışıyor? Dünya ortalaması aile çiftçilerinin toplam 600 milyon çiftlik olduğu düşünülüyor. %70-75'i aile çiftlikleri, 500 milyon kadarı. Ortalaması 2,5 hektar. Türkiye'nin ortalaması 7 hektar. Demek ki dünya ortalamasının biz fevkinde bir araziye sahibiz. Daha ilgincini söyleyeyim. Evet, büyük rakamlar var. Kanada 278 hektar. 278 hektarı 2,3 milyon çiftçi işliyor. Türkiye 6,97 hektar. Kayıtlı çiftçi sayısı onun da 2,3 milyon. Fakat Çin'e bakıyorsun, Hindistan'a bakıyorsun, bunlar tarım devi. Hindistan'ın ortalaması 1,5 hektar. Hindistan'da 120 milyon çiftçi var. 120 milyon. Çin'deki çiftçi sayısını tam olarak kestiremiyoruz ama ölçeği 0,75 hektar. Yani aslında demek ki ölçek bizim devamlı gündeme getirip de çok zorlanıyoruz, çok zorlanıyoruz diye bir argüman gibi ortaya koymamamız gereken bir şey. Dünyadaki tarım ülkesine bakıyorsun, devlere bakıyorsun. Çin, Hindistan, Amerika, Brezilya, Rusya. Ne ilginç değil mi? Birleşmiş Milletler daimi üyeleri 5 tane kimler? Bunlardan 3'ü Birleşmiş Milletler daimi üyesi. Bunlardan sadece İngiltere ve Fransa farklı. Yani demek ki tarıma sahip olan bir agropower diye bir şey var. Terminolojik olarak belki yok ama tarıma sahip olmazsan, tarımsal gücün olmazsa o masada da yer bulamazsın. Beka meselesi dediğin şey de buradan geliyor aslında. Üretebilme gücünden geliyor. Evet, coğrafya kader midir? Ya tabii Türkiye topraklarını biliyoruz değil mi? %65'i %14 ve üzerinde eğime sahip. Doğru mu? Bizim organik madde miktarı ki toprağın fertility dediğimiz doğurganlığını söyleyen şeyin Türkiye topraklarında %1, %75 oranında %1'in altında. Ukrayna'ya bakıyorsun, siyah toprak dedikleri humus, kömürden çok önceki bir oluşum. Adamların dünyanın tüm organik madde miktarlarının %25'i Ukrayna'da var. Yani Ukrayna üretim fonksiyonuna nasıl kavuşuyor? Ciddi manada coğrafyanın sağladığı bir imkan var. Tabii sürdürülebilirlik dediğimizde, gastroekonomi dediğimizde önce ekonomi kelimesini at, gastro. Gastro demen için tarıma gitmen lazım. Tarım demen için çiftçiyi orada tutman lazım. Doğru mu? Biz çiftçiyi tutar bir ürün üretirsek o tarımsal ürün gıda ve sonra gastro ve ekonomisi oluyor. Zincirde bu olmazsa neyi konuşacaksın? Gastroekonomiyi konuşmanın manası yok.
Kahve çekirdeğinin üretim değeri 25-30 milyar dolar dünyada, yarattığı ekonomi 500 milyar dolar. İşte o zaman ekonomi. Dolayısıyla tarımsal ürünler dünyada 13.2 trilyon dolarlık tarım ürünü üretiliyor her yıl. Gıda 7.2 trilyon dolar. Toplamı 20 trilyon dolar. 20 tane Türkiye. Her yıl GDP 20, Türkiye 20 kadar ülke var. Şimdi bu tarımsal, hızlıca toparlayayım.
Son bir dakikada toparlarsak.
Tüm bu metriklere baktığımızda tarımsal inovasyonda neredeyiz? Tarımsal Ar-Ge'de neredeyiz? İyi yerlerde değiliz. Amerikalı çiftçinin akıllı teknolojiler, akıllı tarım teknolojileri kullanma oranı %80, Avrupalı çiftçinin %24, bizde tek dijit. Daha gidecek çok yolumuz var. Niye bu teknolojileri kullanmazsak daha fazla ileriye gidemiyoruz? Çünkü bundan 1,5 yıl önce de söyledim, çeşitli konuşmalarımda da söyledim. Tarımda yeni gübre veridir, gübre değildir, ilaç da değildir. Veri olmadan bu iş yapılamaz. Veri bizim için yarayışlı bir bilgidir. Tarımı da disrupt edecek, bizi geleceğe bağlayacak olan veridir. Yine Doktor Ayşe Koyuncu, Doçent Doktor Ayşe Koyuncu'nun bir çalışması var. Türkiye'de tarımsal inovasyon diye bir endeks yapmış çeşitli parametrelerle. Onunla kapatayım, vaktimiz bitti. 3710 puanla Antalya, İzmir, Adana, Konya gibi illerimiz birinci sırada. Yaklaşık 1900 puanla da bizim Muş, Sinop, Ardahan gibi illerimiz de son sırada. Yani kendi içimizde de iki kat bir kopukluk var. Bu eğer bağlantıyı kurabilirsek dijital teknolojiler ve akıllı tarım teknolojileriyle çiftçi bağlantısını, işte tarımda da sürdürülebilirlikten, refahtan bahsedebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum. Toprak Ananın emri, sürdürülebilir tarım, sürdürülebilir kalkınma panelinin sonuna geldik. Aslında evet, riskler ortada. Her geçen gün büyüyor ama enseyi de karartmamak lazım. Fırsatlar da var ya da riskleri yönetebilirsek fırsatlara çevirebiliriz. Dolayısıyla burada kolektif bilinç ve ortak çabada buluşmak herhalde en temel adım olmalı. Sonrası geliyor. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Çözümler de ortada. En azından bunun ipuçlarını verdik diye düşünüyorum. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkürler.